Ve merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Kankalar Oyunda da Minecraft'ta hardcore çekeceğiz. Ezan okunuyor. O yüzden bekleyin. Ve arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, şimdi hardcore yapacağız. Ben bunun yeni ya da başka bir tane miydi ne yükledim. Ve bunda piramitler var. Yani tapınaklar var. Eğer onlardan çıkarsa şansımıza. Hardcore. Evet, gördüğünüz gibi güzel mi? Güzel bir yerde doğuyoruz. Hem de çok güzel. Şurada hemen çöl var. Demek ki tapınak olabilir. Arkadaşlar bu arada e, annem gibi falan habersiz içeriye girirse o yüzden özür dilerim. on üç tane bal kabağımız oldu. on dört tane düzelteyim. Evet, hardcore dediğim gibi zor da. Ve arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar galiba yakında e, Skyblock da çekebilirim.
Bir dakika arkadaşlar, kapı çaldı. Ya da gerek yok. Tamam, bekleyin. Arkadaşlar geldim. Ee, mis- karşı komşumuz geldi. Bekleyin, kapıyı kapatayım. on dört tane taşımız var. Hmm. O zaman bir tane kulübe gibi bir şey yapmayı deneyelim. Arkadaşlar özür dilerim. Yine kapı çaldı. Artık sinir oluyorum. Öf, açmıyorum be. Başkası açsın. Balta daha çok gerekecek. O yüzden balta. Azıcık da beyaz odun keselim. Yani muş ağacından. Aa, elma. Aha.
Hmm. Elma nerede? Heh, buldum. Elma. Fidan alalım. Zaten toprağımız var. Yün keselim özellikle. Baltayla keseceğim. Arkadaşlar ya da e, bölüm bir bölüm iki diye yapayım. Evet, bence de kısa kısa. Ve arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, gördüğünüz gibi çok fazla uzaklaşmadım. Sadece şöyle dolandım. Gördüğünüz gibi tapınak bulduk. Ve şimdi sizinle tapınağa gireceğiz. Girmeyelim mi ki? O zaman tapınağın yakınına ev gibi bir şey yapalım. Sonra tapınağa girelim. Hardcore'e devam ederiz. Girelim ki ya. Aşağı inmeyelim de bir göz atalım. Diyeceğim. Şöyle gideyim. Çünkü bayağı bir merdivene ihtiyacım olacak. Ha, bitmiş. Kılıç yapalım. Bir de tahta şundan yapalım. Kumları alalım, bunları koyalım. Hmm. Bir dakika. Ve arkadaşlar devam ediyoruz. Gece oldu.
Arkadaşlar kolayı almam gerekecek. Çünkü e, yaptığım her şey gitmiş. Yani elimde kalanlar elim şunlar. Allah Allah. Koyduğum chest falan da gitmiş. Yemek olsun hadi. Heh, dokuz tane et var. Yes. Gel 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 gel. Hı, hı. Allah. Örümcek örümcek örümcek. Ben bir de seninle mi uğraşayım? Galiba bir tane daha var. Ve arkadaşlar devam ediyoruz. Birazcık şakırtı şukurtu gelebilir. Çok yanlış yaptım. Ve içinden böyle şeyler çıkıyor. Altın çıktı. Yine kemik. Burada da yine kemik çıktı. Fazla bir şey çıkmadı. Ve işte meşhur T N T tuzakları. Olmazsa olmazları. Neyse ben yukarıya çıkacağım. Korkmaya başladım. Ve arkadaşlar işte birinci bölümümüz bu kadar. Kankalar Oyundan bugün bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atın. Ee, Kankalar Gaming'e de abone olmayı unutmayın. Ee, ileriki zamanlarda belki Rıfat'ı ve de Okan'ı çağırabilirim arkadaşlar. Ve bay bay.